Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe Twente maçını izleyip tepkilerimizi göstereceğiz. Ülke adına çok önemli bir gün. 3 takımımız da bugün mücadele ediyor. Ülke puanı bizim için çok önemli. Fenerbahçe de bugün evinde Kadıköy'de ilk maçta Twente'yi konuk ediyor. Artık son düzlük UEFA Konferans Ligi'nde. Son düzlük iki maç, ilk maç evinde, ikinci maç deplasmanda olacak. Bu turu geçerse Fenerbahçe kendini gruplara yazdıracak. Hani umarız Türk takımı Avrupa'da başarılı olur. Türkiye'nin puanı bir sıra daha yukarı çekmek olur. Maç hakkında ne düşünüyorsun Süleyman Bey?
Yani dediğin gibi Avrupa maçlarında Türk takımlarını her zaman destekleriz. Tabii Fenerbahçe ile aramızda bir bozukluk olabilir ama yurt dışında öyle bir şey de düşünmüyoruz. Türk takımı olmasını için kazanmasını istiyoruz. Maç Kadıköy'de. Ben 3-2 Fener son saniye kazanır gibi yani.
3-2.
3-2.
3-2.
Zorlar bence. O da son saniye belki atarlarsa atarlar.
5 tane gol olur yani Kadıköy'de.
5 tane olur gibi ya.
Ama Altay yok bak bu sefer.
Kadıköy ama.
Galiba kalede Altay yok.
O zaman 2 tane yer mi? Altay yoksa kim var?
İrfan Can Eğribayat.
6-2 Fenerbahçe kaybeder <laughs> diyormuş.
Bu nasıl sonucu?
Yok yok. 3-2 Fener alır gibi. İnşallah alır daha doğrusu.
Vallahi Fenerbahçe bugün zaten Livakovic'i açıklamış. Çok iyi bir kaleci transfer etti. Yani Altay'a o kadar laf ediyorduk.
Hı hı.
Bize Uğurcan'la kıyaslıyorlardı. Yuhlayarak gönderdiler Altay'ı. Yani haklı çıktık o konuda. Güzel bir kaleci aldı. Fenerbahçe Kadıköy'de zaten rakibine üstünlük sağlayacağını her videomda olsun, her maçta olsun Kadıköy'de Fenerbahçe başka oynuyor.
Aynen öyle.
Kazanacaktır. Ama önemli olan avantajlı bir sonuçla kazanmak. Çünkü bunun deplasmanı da var. Sen de gideceksin deplasmana. Hani 1-0 bir farkla kazan. Git orada bir fark.
Aynen.
Maçı uzatır. Bir kargaşa margaşa bir şeyler olur gelir. O yüzden Fenerbahçe bu maçı rahat alır. Ve Fenerbahçeli oyuncular hani 2 attım 3'e gerek yok demiyorlar. 3'e attım 4'e gerek var. 4'e attım 5'e gerek var. Sürekli böyle başlıyor. Bu sene Fenerbahçe çok garip. Yani bu kadroyla artık da şampiyon olamazlarsa herhalde bir 20-30 sene daha şampiyon olamazlar.
O da doğru.
Çünkü inanılmaz bir enerji yakaladı takım. Bu dışarıdan da belli oluyor zaten.
Aynen.
Benim skor tahminim 3-0. Gol yemeden.
3-0.
İrfan Can'ı hani kötünün iyisi bir kaleci olarak görüyorum. O yüzden 3-0 kazanır diye umut ediyoruz. İnşallah kazanır, gruplara kalır. İleride de ülke puanına ekstra bir katkı sağlanır. Bu arada videomuzu geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup ne yapsınlar?
Bir de üstüne like. Bir de yorumlarınızı lütfen aşağıda belirtirseniz seviniriz.
Yorumlarda ne desinler? Altay mı?
Aslında şu an videoyu durdurun. Tahmin etsinler.
Ama o zaman zaten maç bitmiş oluyor.
Biliyorlar oğlum zaten.
Doğru.
<laughs> Onu biliyorlar.
<laughs> Ben canlı yayında kaldım.
Hayır. <laughs> Sen canlı yayında geldin. Altay mı, Livakovic mi? Hangisi daha iyi kaleci? Aşağıda yazın.
Ya tartışmasız bence de.
Ben Altay Bayındır diyorum.
<laughs> Ben de.
Ben Altay Bayındır diyorum. Sen de Altay Bayındır.
Ben de Altaycıyım bu arada.
Yani. Aşağıda yorumlardan belirtebilirsiniz ve Instagram hesabımı da şöyle kenara bir yere koyacağım zaten. Oradan da maç hakkında kısa kesitler ve belli başlı görüşleri oradan da belirtiyorum. Oradan da beni takip ederseniz mutlu olurum. Şimdilik maça geçelim.
Ferdi bu kez çizgide aldı. Tadic iç koridorda hareketli. Ferdi baktı kaleye.
Ferdi nerede ya? Solun.
Ferdi vuruşunu yaptı Unnerstall.
Ferdi.
Güzel ya, o oturmadı gibi ayağına.
Hemen bakıldı. Stein.
Tehlikeli.
Döndürme lan.
Şimdi Uganda direkten döndü ikinci pozisyon.
Aa, direkten döndü.
Top ağlarda.
Çok erken yedik.
Top ağlarımızda Twente öne geçiyor.
Yani direkt vurdurdun, direkten dönen topu niye vurduruyorsun?
20. dakika.
Yani ne diyelim?
Topu tamamlıyor. İşte pas.
20. dakikada Twente 1-0 önde.
Ugalde tek vuruş. Seken top da yine ona geldi.
Seken top vuran adama geldi ya. Uzaklaştıracaksın abi ya.
Şuna bak, direkt duvar pası yaptı kendine.
Twente'nin golden sonra baskısı sürüyor ya.
Dönmemiz lazım geriye. Uzakta.
Bir şut İrfan.
Bak.
Allah! Oy!
Uzaklaştıramıyorlar ya.
İrfan.
Üst üste iki kurtarış.
Yani ikinci topları niye sürekli alıyor ve uyumuş, savunma uyumuş ya. Oy! Fred!
Bıraktı korner.
Güzel güzel. Yavaştan başladı gibi.
Fred inanılmaz çekmiş topu orada.
Aynen öyle.
Kalabalık içerisi. Orta geldi. Kafa vuruşu ve
Gol!
Oy!
Alkış.
Bu nasıl gol la? Ana!
sahası dışından gol attı.
Çok garipsedim ha. Çünkü çok uzaktan vurdu kafa vuruşunu bak.
Penaltı noktasından oha.
Oha!
Uzak mesafeden kafayla ağları buluyor Oosterwolde.
Yemin ediyorum var ya.
Olsun dedik.
Tam direkt dibi.
Tam da direğin yanından.
Direkt dibi. Çok zor uzaktan. Lan ceza sahası dışından kafayla atacak neredeyse.
Ceza sahası dışından vurmuş.
Biraz önce aldı önüne kart.
Hocam.
Hoca ey.
Kart olması lazım.
Rengi de tartışılır. Biz dur ama ne rengi de tartışılır.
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 Basıyor.
Bir sen gibi tıklar. <laughs> Oy abi.
Direkt direkt yani direkt.
Duyabildiğini hiç sanmıyorum Mert'in.
Bildiğin abi altıyla ayırmış.
Kartı değişir. Kartı değişir. Tabanlı direkt.
Sarı kart yok. Sarı kart yok dediler.
Sarı kart iptal.
Direkt.
Kırmızı kart.
Uzağa gidince karttan kaçamıyoruz.
Direkt kırmızı kart.
Doğru. Doğru karar.
Bence de.
İlk başta bir şey yok gibi gözüküyor da pozisyon tekrarında gayet net bir şekilde kırmızı kart oldu.
Can yaklaştı. Bir verkaç.
Ay iyi ver kaç.
Osayi Samuel çevirdi. Szymanski.
Szymanski!
Gol!
Yani Fenerbahçe'nin geldiğinden bu yana çok fazla değer görmediği ama belki de en etkili oyuncusu Szymański ya.
Sürpriz bence ya. Tam bir sürpriz transfer.
Yani atıyor attırıyor.
Çok da güzel oldu bu arada.
Yalnız 30 saniye daha gol olmasaydı 61'de atıyordu biliyor musun? Fenerler seviyor 61'de atmayı. Van Persie demeyin sakın bana. Çok iyi oyun. Ferdi Kadıoğlu.
Güzel oldu.
Abi sürekli oy. Ne diyorsun? Ne diyorsun?
<laughs>
İrfan Can 61. Tamam 62 yazılıyor ama 61. Fener seviyor abi. 61'i görünce Fener dayanamıyor.
Abi bu nedir ya?
Güzel güzel. İyi asist.
Çok güzel oynuyorlar bu arada.
Çok güzel gol. Ama kalecinin ayakta yürüyerek uç. Baksana bak bak. Her yatmayı unutmuş kaleci. <laughs> Ay ne diyorsun?
Hadi be.
İrfan ah ulan İrfan. Aa!
Oha, attı lan. Abi bu Fener'e ne oldu ben?
Hayır hayır. Topu ayağından açtı. Ben savunma araya girecek sandım, savunma geri çekildi.
Abi yetmedi mi?
Osayi kaleci.
Oha.
Tadic'e ulaşmadı.
Fenerbahçe maç sonunda bir şekilde açıklayacağım.
Bu kez İrfan Can Kahveci pasını Osayi
Artı 3 gelmişti. Fener yeter be kardeşim.
Samuel.
Samuel.
Adamlar plakayı tamamlayacak ya.
İrfan. Samuel yerde.
Penaltı.
Aa penaltı.
Penaltı verdi.
Maribor maçında olduğu gibi son dakikada penaltı.
Bakalım. Batshuayi almış penaltı. Kim la? Samuel'miş, saçlarını gitmiş, ne yapmış öyle? Şu an Tadic. Tadic. Lan kaleci.
Kaleci sağa gitti. Top ortaya gitti.
Ya üzüldüm ben şimdi. Maç sonu üzüntümü neden açıklayacağım.
Ben tahmin ediyorum ama.
Dur bekle bekle. Tadic çok. Fenerbahçe 90 artı 3 5-1 yaptı. Fenerbahçe askerden gelmiş gibi. <laughs> Yani ve maç bitti. Fenerbahçe Kadıköy'de Twente'ye adeta söyleyeyim mi?
Söyle.
Tecavüz etti. Yani çok ilginç. Kim için ilginç?
Bizim için.
Benim için değil. Ben Fenerbahçe demiştim.
Benim için de.
Saldırıyor. Kadıköy'de Fenerbahçe başka oynuyor abi. Deplasman neyse. Ama Kadıköy'de Fenerbahçe oynuyor. 5-1'i beklemiyordum. 1-0'dan 5-1'i beklemiyordum. Kırmızı doğru.
Aynen.
Goller güzel.
Szymański falan, Tadic Madic attı. Yani Fenerbahçe için 10'da 10 bir geceydi.
Peki aralarındaki en beğendiğin gol hangisi? Favori. Benim ilk gol aga. Abi ceza sahası dışından, ceza sahası dışı gibi yani.
Yani Oosterwolde attı galiba.
Kafa.
Yani adam ceza sahası yayının oradan neredeyse kafayla gol attı.
Aynen öyle.
Yani güzel bir goldü. Genel gol olsun da olsun yani. Bir şekilde gol olsun. Vallahi güzel maçtı.
Güzel maç.
Fenerbahçe adına gerçekten güzel maçtı. Helal olsun. Kazanarak aldı. Yani güzel maçtı. Fenerbahçe'yi kutluyoruz buradan artık.
Aynen öyle.
Hani tur kapısını araladı diyemeyiz. Bitmiştir zaten bu maç. Bunu futbol bilen herkes bilir.
Aynen öyle.
Fenerbahçe artık gruplara kalmayı başardı. Ben 100 ihtimal veriyorum. Futbol ayrı konu da. Fenerbahçe'yi kutluyorum. Sen ekstra bir durum söylüyor musun?
Yo, aslında ben maçta dediğim gibi ben 3-2 zar zor alır diye düşündüm. Ben acayip şaşırdım maça. İlk maçta 1-0 geriye dönüp, ilk maç demişim. İlk golle 1-0 geriden 5-1 yapması gayet şaşırtıcı benim için. O yüzden bayağı şaşırdım.
Yani Fenerbahçe evinde dediğim gibi çok baskılı, bambaşka oynuyor.
Tebrik ediyorum.
Hani olması gerektiği gibi de oynuyor açıkçası. Oyuncuları zaten muazzam. O yüzden hakkıyla çok güzel bir galibiyet aldı. Siz de bu güzel galibiyete kanalıma aşağıdan abone olup videomu beğenerek ve sizce maçın adamı kim? Hani düşüncesiyle. Kim var maçın adamı? Ya da en beğendiğiniz gol hangisi?
Aynen.
Onu aşağıdan bize belirtebilirsiniz. Instagram hesabımı da buraya koyacağım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.